Merhaba arkadaşlar, 50.000 abone özel çekiliş videosuna hoş geldiniz bakalım. LG G3 ya da G3 ne dersiniz deyin, artık herkesin bildiği bir telefon G4 çıktı biliyorsunuz ki. Ben bunu arkadaşlar geçen sene yurt dışından, Hollanda'dan almıştım ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Türkiye'de kullanabilmek için e-mail numarasını değiştirmiştim. Yani bu ne demek oluyor? Garanti dışı kaldığını söyleyebilirim. Çünkü pasaportumun üstüne kaydettirmeyi unutmuştum ben. Ve o yüzden de garanti dışı kaldı e-mail numarasını değiştirdiğim için. Bu yüzden de aynı şekilde Android 5.0'a yükselmedi. Güncelleme geldiği zaman ben kendim root atıp, yani ROM attım, daha doğrusu ROM yükledim ve Android 5.0'a getirdim. Biliyorsunuz LG G3'lere Android 6.0 gelecek ama bu telefona gelmeyecek. Kendiniz yapmanız lazım. Hani benim yaptığım şekilde ROM yüklemeniz lazım. Onu da söyleyeyim. Zaten daha gelmedi. Evet, bunun haricinde söylemek istediklerim zaten belli başlı. Nasıl katılacağını şimdi söyleyeceğim. Arkadaşlar kare Karton Adam yazarak YouTube'da, yani bu videonun altına yazarak zaten katılabilirsiniz arkadaşlar. Ama sadece abonelerime. Bugüne kadar hiç öyle bir şey yapmadım. Zaten kanalın oynatma listesinden bakabilirsiniz. En altta haberler kısmından bakabilirsiniz. Sadece abonelere vereceğim bu defa arkadaşlar. Çünkü kanalla alakası olmayan kişilere gidiyordu ve ben de açıkça söyleyeyim. Hani bizim takipçimize gitse bence daha iyi olur gibisinden geliyor. O yüzden abone olup olmadığınıza bakacağım. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Yani benden bu kadar. Umarım yani isteyen kişiye gider ya da ihtiyacı olan kişiye gider. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.